Boydan büyük sesi olan videocudan bir kez daha merhaba arkadaşlar. Slenderman oynuyorum'a hoş geldiniz. Bugün Slenderman çekmeye karar verdim. Korku oyunlarına merak saldım. Facecam'de çekeceğim, umarım güzel bir şeyler yani ortaya çıkacak. Korkulu dakikalar bizi bekliyor. Umarım eğlenirsiniz. Ben pek eğlenmeyeceğim açıkçası. Direkt başlayalım. Slenderman'i bilmeyen yoktur herhalde. Yüzü olmayan adamın, yani yüzü hiç belli olmayan, beyaz takım elbiseli, uzun kollu bir adam notları topladıkça 8 tane notu bizi takip ediyor. Bu arkadaşın ismi Slender yazdığı gibi. Bu arkadaşa yakalanmadan Slender'a 8 tane not topluyoruz ve çıkışa ulaşıyoruz. Evet, başladı oyunumuz. Böyle bir ortamda başlıyoruz, böyle ormanda, ağaçların arasında. Ve yavaşça yürüyoruz. Bakalım. Tabi ilk başta takip etmiyor. Notu aldığımızda başlıyor. Bakalım işte. İlk notumuz şu ileride görüyorsunuz ya, yakınlaştım, şu ilerideki ağaçta. Etrafına bakalım. Neredesin bakalım. Korkmadan oynamaya çalışacağım. Bağırmamaya çalışacağım özellikle. Evet. Muhtemelen bunun bu ağacın üstünde bir not olması lazım. Koşalım hemen. Slender. Ben düşman değil dostum. Evet. Gördüğünüz gibi notumuz. Au. Korkulu <laughs> müzik başladı işte. Au. No. Zaten bu tarz oyunların en fazla sesi ürkütüyor insanı. Evet, ikinci notumuz orada bir yerde olması lazım. Slender. Aa! Aha! Slender! Git buradan. Hayır. Az siktir. Hayır hayır. Evet, burada notumuz olması lazım. Abi Slender. Gelme, gelme Slender. Aa, hayır. Not nerede? Aa, not yok.
Buradan kaçalım ya. Hayır, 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 hayır. Git, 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 git. Hayır. Hayır, git, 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 git. Oo, git, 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 git. Aa, git buradan. Hayır. Takip etmeyi bırak. Lan. Oğlum git ya, git. Aa, hala orada bakıyor, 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 bakıyor. Hayır, hayır. Aa! Koş. Hayır. Hayır, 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 hayır. Aa, hayır, hayır, hayır. Daha ilk not topladım bir yavaş, ilkten bu kadar yüklenilir mi ya? Hayır, hayır, hayır. Nereden gidiyordum? Evet. Slender, Slender. Hayır. Hayır, hayır. Git buradan. Ben burada değilim. Git buradan. Ah. Korkuyorum. İkinci notumuz burada bir yerde. Aha, burada. Help me. Yardım edeceğim sana. Kaç, kaç, kaç. Evet. Aa, hayır. Hayır. Lütfen. Lütfen beni öldürme. Hayır. Hayır, bak video çekiyorum bak. Bak burada arkadaşlara video çekiyorum. Git. Git. Aa, öleceğim, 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 öleceğim. Neredesin? O tünel. Hayır, öleceğim. Hayır, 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 hayır. Hayır. Ben demin buraya gelmedim mi ya? Hayır, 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 ben burada değilim, burada değilim. Ormanda kayboldum resmen. Aa! Git lütfen. Ya ormanda kayboldum ya. Slender. Senden korkmuyorum. Umarım doğru yoldan gidiyorumdur. Hayır, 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 hayır. Hayır. Buradan geldim. Ya yanlış yolda ilerleyip duruyorum. Ya ne olur ya, ne olur. <laughs> Az. Abi burası çok ürkütücü bir yer. Hayır hayır. Hayır. Bak Slender, bak oraya gireceğim, oradan çıkma lütfen. Bak ne olursun. <laughs> Burası çok ürkütücü. Burada çıkarsa kapatır kaçarım. Valla video hiç umurumda olmaz. <laughs> Slender. Aa, çok karanlık. Çok karanlık, çok karanlık, çok karanlık, çok karanlık, çok karanlık, çok karanlık. Aa. Hayır, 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 hayır. Ne olur, ne olursun. Aa. Aa. Lütfen, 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 lütfen. Burada değil. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır, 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 burada değilsin. Aa, lütfen, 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 lütfen. Lütfen, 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 not, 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 not. Aa, ne, aa, çıkış. Kaç, çık, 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 çık. Ay, kaç, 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 kaç. Aa, konteyner. Lütfen, hayır ne olursun. Lütfen, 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 lütfen. Hayır. Lütfen, lütfen ne olursun. Slender. Burada mısın? Hayır. Hayır, hayır. Slender. Not nerede ya? Slender. Buradaki notlar çok zor bulunuyor ya. Birden çıkacak şimdi, sıçacağız altımıza. Vallahi çok korkuyorum. Aaaa! Slender. Aaaa! Aaaa! Hayır, hayır, hayır. Ananı sikeyim ya. <laughs> Daha fazla devam etmek istemiyorum. O yüzden hemen bundan, evet. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar. Fazla uzatmadan kısa kesmek istiyorum. Bir sonraki bölümümüzde görüşürüz. Videoyu beğenirseniz like etmeyi unutmayın.